Merhaba arkadaşlar, Dizi Magazin Plus kanalında hoş bulduk hepinizi. Sizler için başarılı oyuncumuz Hazal Subaşı'nın evinden paylaştığı özel görüntülerinden yepyeni bir video ile yine sizlerle beraberim. Güzeller güzel oyuncumuzun şımarık hallerinden hazırladığım özel ve tatlı görüntülerini sizlerle paylaşmaya devam ediyorum arkadaşlar. Umarım Hazal Subaşı hayranları hazırladığım videoları beğenip kanalıma destek olmaya devam edersiniz. Abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En güzel görüntülerin devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam edin arkadaşlar. Yeni paylaşımlarla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.